Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda ahirete iman bize neler kazandırır? Bunu değerlendirmeye çalışacağız. Elhamdülillah imanın esaslarına inanmış kimseleriz. Allah'a, ahirete, meleklere, daha diğer iman esaslarına inanıyoruz. Bunlar dünyada bize bir huzur, bir mutluluk verdiği gibi diğer alemde de cenneti kazandıracak olan şeyler. Biz bugün ahirete imanın ahiretteki neticelerinden değil, dünyadaki bazı neticelerinden söz etmeye çalışacağız. Ahirete iman insan için çok önemli bir noktayı istimdattır. Çünkü bu dünya hayatı insanı tam tatmin etmiyor. Mesela insan yaratılış itibariyle en güzel şeyleri ister, en kaliteli şeylere taliptir ve insanın ihtiyaç listesinin bir sınırı da yoktur. Adeta alemde her ne varsa bunlara karşı içimizde bir ihtiyaç, bir istek vardır ve elimizde de pek bir şey yoktur bunları temin etmek için. Elbette çok az bir iradeyle, çok az bir kuvvetle bütün bunları karşılayabilmemiz mümkün değil. Bu durumda ahirete iman bize teselli veriyor ve diyor ki merak etme, bunlar başka bir alemde sana verilecek. Başka bir alemde mutmain olacaksın. Başka bir alemde gerçekten istediğin her şeye kavuşacaksın. Mesela cennetle ilgili ayette Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Fîhâ mâ teştehîhil enfus ve telezzul a'yun. O cennette nefisler neye iştiha duyarsa, neyi isterse ve gözler neden lezzet alırsa hepsi var. Dolayısıyla bunlar önemli noktalar. Madem bu dünyada insan cenneti elde edemiyor ama onu elde edebileceği inancı onu rahatlatmış oluyor. Şunu elde edemedim, bunu elde edemedim diye o kadar üzülmenin bir anlamı yok. Bir insan dünyada kulübede yaşayabilir ama Allah'a imanı kuvvetliyse, ibadetleri sağlamsa, salih amel işliyorsa onun için cennette ebedi köşkler vardır. Sadece bir köşk değil, dünya genişliğinde bir saltanat olacaktır. Ve o saltanat içerisinde yüz binlerce köşkler o kimseyi beklemektedir. Öte yandan mesela insanların sınıfları itibariyle, insanların tabakaları itibariyle baktığımızda her bir insan tabakası ahirete iman vasıtasıyla şu dünyada daha huzurlu, daha mutlu bir şekilde yaşayabilir. Ne gibi? Mesela çocuklar. Çocuklar ruhları dayanıksızdır, seri teessürdür, çabuk etki altında kalırlar ve en küçük bir şeyden hemen ağlamaya başlayabilirler.
Ama çocuklar da zaman zaman etraflarında ölüm olayıyla karşılaşıyorlar. Diyelim annesini veya babasını kaybediyor veya kardeşini kaybediyor veya dedesini, ninesini veya teyzesini kaybediyor. Diyelim beraber oynadığı arkadaşı bir trafik kazasında öldü. Bu durumda çocuğumuzu nasıl teselli edeceğiz? Ahirete iman vasıtasıyla teselli edebiliriz ve deriz ki senin bu arkadaşın cennete gitti. Cennet şu kadar güzel, şöyle güzel, böyle güzel ve şu anda orada o çok güzel bir şekilde yaşıyor. Bunu nazara verdiğimizde o insan gerçekten, o çocuk gerçekten rahatlar ve hatta şunu bile söyleyebilir belki, ben de oraya gitmek istiyorum. O zaman çocuğumuza herhalde şunu hatırlatmamız lazım. Biraz sabret. Allah'ın bize verdiği bu ömrü sonuna kadar biz iyi kullanmamız lazım. Ardından inşallah oraya gideceğiz. Bu manada çocuğa bazı şeyleri hatırlatmak gerekiyor. Öte yandan mesela bir anne baba biricik evlatlarını kaybetmişlerse ahirete iman yine onları rahatlatır. Yoksa biricik evlatlarını kaybetmekten dolayı o insanlara hayat adeta bir zehir olur ve yaşamanın bir anlamı kalmayabilir. Ama şuna inandıklarında el hukmu lillah, hüküm Allah'ındır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'a aidiz ve ona döneceğiz. İşte bu çocuğu o verdi, o aldı ve bizden almışsa elbette bunda hikmetler vardır. Belki dünyada kalsa kötü yollara gidebilecekti ama bu şekilde günahlara girmeden cenneti kazanmış oldu. Belki de orada bize şefaatçi olacak. Bu manaları anne baba düşündüklerinde çocuklarının ölümü olayı karşısında yıpranmazlar, sarsılmazlar ve güzel bir şekilde yollarına devam ederler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuğu İbrahim vefat ettiğinde Peygamberimiz gözyaşı döküyor kabre konulurken. Diyorlar ya Resulallah siz de mi ağlıyorsunuz? Peygamberimiz göz yaşarır, kalp ürperir diyor. Ben diyor ağlamaktan sizi alıkoymadım, men etmedim. Ancak benim diyor men ettiğim saç baş yolmak, feryat etmek bu gibi şeyler. Ardından da şunu söylüyor. Ey İbrahim, diğer alemde beraber olacağız. Eğer böyle bir şey olmasaydı bizim üzüntümüz çok daha fazla olacaktı diyor. Demek ki ahirete iman anne babaları da bu şekilde rahatlatıyor. Öte yandan mesela bir genç pek çok günahlara girebilecek durumda. Özellikle ahir zamanda günahlar çok yaygın. Her tarafı istila etmiş vaziyette ve bir genç fıtratı itibariyle, o heyecanlı tabiatı itibariyle ve kuvve-i şehviyesinin tam galeyanlı zamanında her türlü günaha girebilecek bir durumda. Ama böyle bir vaziyette özellikle cehennemin varlığına olan iman onu frenler. Ve o delikanlı bir takım günahları düşündüğünde cehennem hatırına gelir. Der ki Evet, ben bir takım günahlara girebilecek durumdayım ama günaha girdiğimde cehennem gibi bir azap beni bekliyor. Ve böylece o insan artık dinin haram kabul ettiği bir takım gayrimeşru şeylerden o zaman uzak kalır ve iffetli bir şekilde hayatını devam ettirir. Öte yandan bir ihtiyar ölüme kendini daha yakın hisseder. Aslında ölüm olayında genç ihtiyar farkı yoktur. Gençler de ölüyor, ihtiyarlar da ölüyor. Yeni dünyaya gelen bebek ölüme yakındır. 70'inde ihtiyar, o da ölüme yakındır. Dolayısıyla ölüm noktasında aslında genç ihtiyar farkı yok. Ama ihtiyar olan insanlar ölümü diğer insanlara göre daha yakınlarında görüyorlar. Artık saç sakal ağarmıştır. Artık insan güçten dermandan kesilmiştir. Dolayısıyla kabir daha böyle net olarak onlara görülüyor. Kabir ağzını açmış adeta onları bekliyor. Bunu hissediyorlar. Ve o zaman ahirete iman bunlara teselli veriyor. Ve adeta şunu söylüyor: merak etmeyiniz, sizin daimi bir gençliğiniz var gelecek. Bakın insanlar şu dünyada biraz daha genç kalabilmek için ne kadar masraflara giriyorlar. Estetik ameliyatı, güzellik kremleri, daha bir takım başka başka şeyler. Ve bunların neticesinde 50 yaşındaki bir insan ihtiyarlığını veya ihtiyarlığa girme sürecini gözlerden uzak tutmak istiyor. Aslında içten içe neyse o, değişen bir şey yok ama dış görüntü itibariyle biraz daha genç görünmek istiyor. Demek ki insan sevdiği şeylerden ayrılmaya razı değil. Ve bir insan gençlik gibi bir nimetten ayrı kalmak da istemiyor. Ama istese de istemese de günün birinde ihtiyarlık gelecek. Saçını boyasa da artık onun saçı ağarmıştır. Estetik ameliyat yapsa da artık o içten içe çökmüştür. Böyle bir durumda buna teselli verecek olan ne? Buna teselli verecek olan ahirete iman. Ve ahirete iman ebedi bir gençlik formülü bize sunuyor. Ve ahirete inanan bir kimse için ebedi bir gençliğin olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Böylece her insan ahirete iman vasıtasıyla şu dünya hayatında da daha böyle huzurlu bir manayı hissediyor ve kendini ahirete bir yolcu olarak görüyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bize şöyle anlatmış. Benim diyor halim şuna benzer. Bir yolcu var. Yol alıyor, yolda gidiyor ve bir ağacın gölgesinde, çölde giderken bir ağacın gölgesinde bir miktar gölgeleniyor. Benim diyor dünyadaki halim buna benzer.
İşte dünyadaki halim o ağacın altında biraz gölgelenen kimse gibidir. Demek ki insan bir yolcu ve bu yolculuk şu anda dünyada devam ediyor. Dünyada bebeklik, çocukluk, gençlik, ihtiyarlık gibi merhalelerden bu insan geçiyor. Ama ardından yol devam edecek. Ölümle yolculuk bitmeyecek. Böyle olunca bir insan çoğu insanın korkarak baktığı ölüme korkarak bakmaktan kurtulur. Ölümü güzel bir mana olarak görür ve bunun neticesinde ölüme gülerek bakabilir, tebessümle bakabilir. Necip Fazıl şöyle diyor: ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Bir başka programımızda tekrar görüşmek ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.